Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni Anubis seti geldi. Kafalığıyla, kıyafetiyle, setiyle ve diğer eşyaları. Onları inceleyeceğiz. Anubis kıyafeti ama bu efsane bir şey gerçekten. Ama öncesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir UC alacağız. Ne yapıyoruz? Vatan Game'e giriyoruz arkadaşlar. Benim klasik UC'mi alıyoruz. Benim klasik UC'm kaç? Burada. 24.000. Şöyle ID'mi de girdim. Hızlı ve güvenilir bir şekilde hesabıma gelmesini bekleyeceğim. Şöyle ödediğimizde artık hesabımıza hızlı bir şekilde gelecek. Siz de almak isterseniz UC'lerinizi arkadaşlar açıklama kısmında link var. Tıklayıp alabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Like'ları hazırladık mı? Hadi bakalım. Kanki hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kanka Anubis geldi. Kral geldi. Şöyle bir kıyafete tıklayayım mı?
Anubis mi? Nereden biliyorum ben bu ismini ya?
Kanka Anubis'i hatırlıyor musun?
Gelmemiş miydi gene?
Aynısı yok.
Aa,
Firavun mührü sırt çantası derken.
bu arada çok karizmadır ya. Kırmızı kaskı taksana bir kafasına.
Bir dakika. Ha, sadece böyle yapayım. Demir diken Anubis başlığı. Kanka demir mesela normalde 3 headshot'a düşüyorsan M4'te bununla yine 3 headshot'a düşüyorsun mesela.
O 5 headshot'a kafasını sola çevir.
<laughs>
Çevir çevir sola çevir bak. Diğer taraf diğer taraf. Kaç yazıyor orada?
Şurası mı?
5.
5. Oo bak şimdi.
Ama bu taraftan 2 mermi ama.
Body'ye de 5 AVM mi? Body'ye. Ne diyorsun?
Oy.
Bu kadar olmaz. Demir diken Anubis seti. Arkadaşlar bugün bu seti çıkaracağız. Normalde Anubis vardı kanka. Çok şekilli şüküllüydü. Ama bu bak bu diyor ki kardeşim beni turnuvada da kullanabilirsin diyor. Klasik maçta da One Man Squad'da da kullanabilirsin diyor. Her yerde varım diyor. Bakayım başka.
Bir dikenli kask taksana bir kafasına. Nasıl duruyor?
Dikenli kask takalım hemen şöyle. Yani direkt set oluyor kanka.
Üf.
Bizim siyah çantayı da attık mı sırtına tamamdır ha.
Ulan çok iyi. Yemin ederim çok iyi olmuş.
Vallahi çok iyi. Hemen bir şansımızı deneyelim. Şöyle bir sıkıntı var kanka. İzleyicilerimizin belki de topladığı bir şeydir. Şu an kırmızı kristal ben harcamışımdır. Bende yok. 2 tane var. Bunu arkadaşlar kristal topladıysanız ücretsiz bir şekilde de alabilirsiniz. Öyle bir set. Direkt dükkanda da var bu arada.
Ha,
Aynen. Yani 267 olması lazım. O şeylerdeydi. Şöyle göstereyim ben hatta. Burada.
şey.
Burada kanka. 267'ye kıyafet, 80'e de kafalığını alabiliyorsunuz.
Hmm.
Bu şekilde size 347 adete patlıyor. Tabii varsa. Ben harcamışım büyük ihtimalle. Bende yok. Ne almışım onu da bilmiyorum ama kanka.
Bunun şeyle alamıyor muydun ya?
Neydi?
Parçacıkta alınıyor muydu bunun şeyi?
Kanka çok baktım.
Kırmızı.
Yani
Sanki öyle bir şey vardı gibi ama ben öyle hatırlıyorum çünkü.
bak parçacıkla alınanlar kısmı burası. Ben göremedim açıkçası.
Allah Allah.
Aynen. Yani bayağı baktım biliyor musun?
Sanki vardı gibi ama.
Hani nerededir falan. Arkadaşlar bilen bir yoruma yazabilir mi ya? Hani ben bulamadım. Ha, buradan bir 70 tane çıkarıyoruz kanki ama yine fazla lazım ya.
Yok mu onluk da çıkar 10. elden?
Ya ben kıyafeti çıkarırsam tabii çok iyi olacak. <laughs> Gün ilkini deneyeyim mi?
Bas.
Saymam ha.
Bas bas sana bas.
Bak bunu saymıyorum ha arkadaşlar.
Sana
Öylesine bu.
Lan millet bundan çıkarıyor biliyor musun?
Vallahi ben bana çıkmadığı için hiçbir zaman. O yüzden onu saymıyorum. O zaman başlıyoruz kanki. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Let's go.
Tek atacağız ya hadi.
Oo çanta çıktı.
Çanta çok önemli değildi ya.
Leş. Çok leş animasyon.
Onu kullanır mıyız bilmiyorum.
Ya kullanmazsın da öyle hani direkt çantanın çıkması iyi yani.
Ben burada çıkacak kanka ya. Geç yapmayacağım.
Aa bir dakika bu 257 parçaydı. 3-3 mü veriyor? Çok az. Ay Thompson çıktı.
Kanka çok az geliyor. Çok az geliyor parça. Kanki.
Böl 3'e 257'ye. Oha çıkmıyor bu arada. Seni çıkartman lazım.
Kanka 3 parça normalde dükkana gidersek 90 UC.
Hı.
Ben burada 540 UC. Birazdan bu 600 UC olacak biliyorsun.
Soldaki 50'ye bir bassana oradan ne veriyor?
Hangisi?
En sol en sol kutulardan. En altta yani onlara bak bakayım.
Şunu.
Aşağıda ne var? Kaç parça veriyor?
Ha kanka ben hesapladım. 70 oluyor burası.
25, 40.
Aynen.
Hmm.
70 tane oluyor. Deneyelim. Bakalım ne olacak.
Manyak baba.
Bir tek atsak çok güzel olacak kardeşim. Tek atamıyoruz artık ama 2'de gelsin ya. Oo hocam. Bu ne ya? Bu nedir ya?
4, 6, 8, 9, 10.
2, 4, 10 tane.
Üf.
Kanka ama 10 tane de 300 UC yani. <laughs> Bak yine zarardayız.
Ama öyle bakma şimdi.
Yine zarardayız. Geçiyorum. Bu senin için kanki. Ya bizi bitirdin.
Yo yo benimki bu için değil. Ben önceden söyleyeceksin.
O kanka 16. 16 tane çıktı. Tamam o zaman.
Kaç ucu yapıyor?
Bu senin için o zaman. Okey misin?
Tamam animasyonu geçme yap. Bir dahaki benim için olsun. Bir dahaki benim için. Tamam.
Tamam. Tamam bu senin için o zaman.
Tamam. Bunu da geçme animasyonu ama şimdi çıkacak izle.
Ha tamam o zaman. Bekliyorum.
Kaskı mı istiyorsun kıyafeti mi?
Kanka kıyafet gelsin kaskı alırız o basit. <laughs>
Bak şimdi kafalı çıkartmam lazım hemen.
Ya ikisinden biri de olur kanki. Hiç sorun değil. İkisinden biri de olabilir.
Emin misin?
Evet.
Tamam biraz heyecan olsun diye sona sakladım izle.
Hiç fark etmez. Hadi. Çünkü ben şanssızım.
Hop. Yedin değil mi?
Hani hepsini kanka sanki şeyle alacağız.
Çıkacak hemen.
Yani gidip satın alacağız o şekilde yani. Çıkmayacak gibi yani.
Kanka bu arada animasyonu geç yaptığında daha çok kristal veriyor ya. Ben onu fark ettim.
<laughs> Harbi mi? Aa. O kanka bir göz kırptı. Aa bak Thompson'ı da aldım.
Ah be.
Bu arada ben Thompson normalde bende...
Thompson daha demin geldi ki sana. İki oldu bu.
Ha, öyle mi? Bir yazıyor.
Aynen.
Kanka çanta mı geldi bize?
İki, iki defa çıkarttım Thompson'ı.
Başka bir şey geldi.
İki oldu bu.
Allah Allah bir diyor.
Ha. Ben normalde Thompson yükseltilebilir var ama kullanmıyorum. Bu tür şeyleri arıyorum arkadaşlar. Böyle güzel olsun. Hani yükseltilebilir olmasa da olur diyorum. Ya şunu niye bozdurmuyor mesela? 5 tane oldu.
Bunu o geldi mi ki?
Bundan 4 tane oldu. Ne oldu? Heh.
Heh, 173.
Geldi. Evet 173 oldu.
Kaçtı? 320 mi istiyordu?
340'tı.
Hı.
Aynen. Bir 170 daha lazım kanki bize.
Ama sen bu 170'in yarısını oradan aldın yani. Yani 10.000 UC daha gidecek gibi.
Evet. Ama normalde ben 5000 UC'ye şunlardan satın alıp kıyafetle kapalı alabiliyorum. Öyle bir durum var biliyor musun? <laughs>
5000 UC'ye.
Evet 5000 UC'ye alabiliyorum ben.
Ya istiyorsan
Yani kalan kısımda. Ya çünkü alacağımız her şeyi aldık, sanki bana çıkmayacak.
ha,
Neyse ya deneyeceğim ya.
heyecan olsun diyorsun tabii ki.
Vallahi heyecan olsun ama bana çıkmayacak arkadaşlar. Ben çok eminim buna ya.
Şimdi düşünsene böyle. Parayı biriktiriyorsun, biriktiriyorsun 340 oluyor tamam mı? Sana kıyafet çıkıyor.
Evet.
Kalacak o para.
Harbiden ha. Patron çıldırdı. Üst üste deniyorum şansımı. Abi yok.
Para kaç oldu? Eyvah para da birikti.
Aha!
Aha
Geldi.
çok iyi. Kafasını da alabilirsin direkt şeyle parayla.
Biraz geç gelmedin mi kardeşim ama ya. Neyse. Zorlayacaktım ve zorladım. Geldi sonunda arkadaşlar. Sıkıntı yok. Temiz. Şimdi kanki kafalığı buradan çıkaramayız zaten.
Zaten 5000 UC'ye ikisini alabiliyordun herhalde.
He.
6000 7000 falan verdim. Çok bir şey de vermedim.
Totalde 10.000 UC'ye alabiliyoruz. Ama bu şekilde de zarardayız. <laughs>
Bu kimler için yararlı? Öyle içindeki o çanta manta falan filan alan insanlar için işte.
O zaman kanka biz bunu saklayalım mı?
O paralar işte başka ne alınıyor? Baksana bir ama şeyler.
Bakalım. Tava falan var kanka.
Şu kutu ne?
Bu kutulardan ama süreli şeyler çıkıyor.
Ne var kutuda? Ha, uçak deseni. Saçma sapan.
Şurada bir tane var. Bunlar var. Yani değmez. Genelde süreli eşyalar çıkıyor.
Bunlar da süreli.
Başka ne var? Silahlar var. Bunu aldıksa.
Bunu UC'ye çeviremiyor musun ya?
Aa, çeviremiyorum.
<laughs> Ben de ona baktım.
Ah be. Kanka burada hiçbir şey yok.
Berbat bu arada.
Yani berbat. Gerçekten 200'ümüz kaldı mı harbiden ya?
Sen kullana bastın mı orada? Çıktı yani. Başka hiçbir şey yok mu para?
Şuna baksana kafa nasıl duruyor ya. Kanka başka hiçbir şey yok. Yani bu kadar. Bu 200 kaldı ya. Bu alınacak bir şeyler yok yani burada.
Vallahi bir şeyler al bence yine ya. Bu 200 bununla ilgili bir şey gelmez gibi ama gelir mi sence?
Bence izleyicilere soralım bu kısmı. Ben bu kısımdan çok anlamıyorum. Sen de çok anlamıyorsun.
Yok hiçbir şey anlamıyorum ben.
Aynen arkadaşlar siz söyleyin valla. Biz ne yapacağız bunu? Bu kaldı bu bizde ya.
Şu hmm. Giy bakalım bu kıyafeti nasıl duracak.
Kanka bir setimizi yapalım. Hadi bakalım.
Üf.
Gel bakayım sen de. Kaskımız belli. Çantamız belli. Hava kalsın.
Çok giydirdim.
Sıkıntı yok. Hadi bakayım. Tamam. Kardeşim Anubis'i veremem. Anubis'i veremem. Bana lazım. Evet arkadaşlar şu an toplama alanında herkes birbirini iç ediyor Anubis için ama vermedim.
Oy.
Bizde.
Daha biz yeni giyiyoruz babacım dur.
Tabii tabii.
Let's head to Science Center.
Kanka sendeyiz. 300 metrede yapıştırdı.
300'de mi atlanıyor buradan?
Aynen.
O zaman ilk biz iniyoruz.
Evet. Hadi bakayım.
Çatıya alıyoruz değil mi kanki?
Kanka aynen çatıdan killeri toplayalım biz. Evet. Şöyle bir şuradan bir şey çıkarır mıyız?
Hop şunun arasından girdim direkt.
Kanka silah bul. Ah vallahi pompalı buldum.
Adam aşağıda. Ay, DBS çıktı kanki. Burası için en iyi silah. Harbiden.
DBS mi? Bakayım bir.
Hmm.
Arbalet var. Yazıklar olsun.
Gel silah bırakacağım sana. Gel gel buraya bıraktım.
Hayır pompalı buldum. Gel gel lan.
Bir de şey Scar var burada.
Gel bir arbalet atalım. Bir arbalet atak gel.
Arbalet mi atacağım?
Aha kanka. İçeriye giriş mi yaşanıyor?
Yakın.
Hain insanlar. Bırakın kıyafeti. Nereden baksak acaba bunlara?
Ne güzel pusmuşlar ya. Çatıdan vururuz aslında.
Çıkarlar mı? Ah! Kanka altta bir yerdeler ha.
Altta bu hala. Biri çatıda mı? Bir ses aldım ama.
Aynı şekil. Ben de.
Bot var dışarıda.
Allah Allah. Çatı gibi değil mi?
Dışarıda herhalde ama üstümüze mi çıktı ne yaptı?
Kanka bunlar göstermiyor.
Tryhard'lığı görüyor musun? Nasıl oynuyorlar? Çok sağlam.
Aynen ha. Şuradan bir.
Bot abi koşan.
Aynen.
Vurdular bak.
Ah be çalamadım. Adam koridorda.
Adam üstümüze indi. Vurdum. Paraşütle indi çocuk.
Kanka biri ön taraf. Ah.
Başka bir cover'dayım ama çocuk atladı bir tane.
Gelebiliyor musun?
Ha, geldim geldim sana geldim.
Şu dışarıdaki ne?
Kanka çatı geldi. Sal istiyorsan.
Allah.
Ne yapıyor lan bu çocuk? Aşağı atayım mı kendime bir tane daha aşağı?
Atsana.
Ha adam böyle yumruk atıyor yumruk atıyor. Ersin bana bak. Nice.
Ah be.
İçeride solunda.
Aynen.
Muhammed Mukat.
Lan. Ah. Kanka adamın kili geldi sandım lan.
Oha bir kişi varmış lan. Bir kişi mi vardı içeride? Nasıl?
Ha.
Kalabalık. Oha hepsini vurmuş bu.
Vallahi vurmuş. Baksana. O senin vurduğun var ya.
Aa,
Onlardan biriydi işte.
anladım. Değişik.
Üstte mi? Nerede bu?
Galiba Einstein'da.
Aa, bak bak karşıdaymış.
Minibüse bak be.
Ah be.
Böyle bir şey kıyafeti de değil ha. Nasıl söyleyeyim öyle hani diğer kıyafetler gibi cafcaflı değil böyle hani oynanır.
Ha, evet evet.
Maç içerisinde oynanır yani.
Şuradan bir M4 alayım o zaman kendime.
Ben öyle kendime.
Ah adamlar geliyor.
Bana ses gelmiyor ama. Yine mi çatıya lan bu?
Lan buradan mı botçuk acaba? Hain botçuklar.
Ne botmuş lan bu böyle?
Vallahi ha, burada beklersem gelecek abi kill. Aşağıya bir... Aha operasyonu. O da yattı ha, beni tarayacaktı.
O da yattı direkt.
<laughs> Ah be kardeşim. Uyanamıyorlar değil mi? Bu saatten sonra.
<laughs> Yok. Solda gözüküyor zaten.
Aha.
Kaldırıldı diye. O da mı bot acaba? Bot botu vurdu aslında.
Aha. Şurada ateş izi var. Orada bir yerde ama.
Bir şey gözükmüyor ama orada.
Ha.
Sağından.
Tamam. Bir kıpırdadı.
Nice. Araba?
Gözükmüyor. Altta mı durdu kanka?
Hı, köprü altı. Soldan ipten çıkabiliyorlar herhalde.
Hadi.
İpten mi çıkacaklar acaba? Ha, oradan çıkılıyor aşağıdan.
Olabilir. Gelirlerse çok güzel olur ha.
Çok güzel vurulur oradan ha. Bunlar senin için geldi ben sana söyleyeyim bak.
Alttan mı?
Duydular sesi.
Değil mi? Evet evet, sayı da fazla.
Hmm.
Harbi altta ne yapacak bunlar?
Allah şu an bunlar muhtemelen biz 4 kişi rank kasıyor sandılar tryhard oynuyorlar. <laughs> Nereye gitti?
Allah çatı lan, çatı çatı çatı.
Oha ne ara çıkmış oraya? MG'si var yanlış mı görmediysem.
Kanka.
Yatarken gördüm. Yattı oraya.
Yuh.
Bomban var mı oraya bir tane?
Kanka bak.
Aha. İyi. Kanki alan dışı alan dışı bu arada Ersin. Çıkacak.
Bombayı atamadı da.
20 saniye.
Aha.
Aynı adam mı? Bu ne lan böyle?
Ya botçuklar ya. Adam nereye gitti?
Bilmiyorum. Arkadan atlamış olabilir gene kaçmış olabilir. Daha da orada hala.
Oha. Kanka alan dışı takıldı.
Yusuf diye bir adam buraya bak. MG'li adam vurdu.
Yani. Oha. Binada değil.
Ulan bunu vurmuştum, intikama gelmiş.
Ya adama bak ya.
<laughs> Ya saçmalama bak ya.
Bir de arabayla kafa atıyor ya.
Kardeşim Anubis var üstümde bak. Dikkat et ya. Biraz dikkat ya.
<laughs>
Aracı da aşağıya bırakıyor ya. Kanka o hareketi yapmamış, bayağı koşturmuş ya.
Nasıl o kadar hızlı geldi oraya ya?
Bak araç orada. <laughs>
Hmm.
Evet kaldı 5. Kasıyor. Peki oy drop alırsam çok güzel olur ha. Benim yeleğim kanka pert ha. Bir seviye bir de hasarlı.
Vallahi 5 kişiden hiç ses yok ha.
Aha.
4 kişi.
Tamam 1v4 olur ya. Sıkıntı olmaz. Bir yerden böyle pat diye çıkmaz inşallah çatıdan bir yerden.
Musa'nın olayı o zaten.
Korkutur mu?
Pat pat diye çıkıyorlar. Çıt.
Ya Livik o konuda çok iyi de.
Bu Livik'ten daha kötü, baksana şuraya. Her yer şey yani.
Nusa'dan beklemiyorum. Kardeşlerim yapmaz öyle şeyler ya. Çıkarlar böyle biz buradayız derler. Savaşırlar ya. Gaz veriyorum kanka şu an onlara.
İnşallah tümü açıktır, duyuyorlar seni.
<laughs> Sona kalanların hepsinin bot olma ihtimali nedir?
Yok yani.
Öyle mi diyorsun?
Biri alanı öldü zaten. Direkt.
Kanka ben çok ümitli değilim ha. Bak. Bak görüyor musun? <laughs>
Bot sözü mü?
Botçuk.
Direkt ölürse direkt öldü ha. Başka bot yok demek ki orada.
Aa kanka bayıldı.
Gerçek mi o?
Yok botçuk mu da?
Burada mı bayıldı?
Ha. <laughs> Yani <clears throat> en az bir botçuk daha var demek oluyor bu.
Korkudan oyunu sokamadılar.
Aa, hadi bakayım. Bu botçuk onun takım arkadaşı mıydı?
Bence arkada. Bence botçuk mu öldü?
Allah'ın ölen.
Ben de onu merak ediyorum ya. Acaba gerçek mi kaldı, bot mu kaldı ya?
Keşke baygını bitirmeseydi. <laughs> Hiç anlayamayacağız bunu. Ya gerçek olsun son oyuncu ya. Aha.
Kanka 5 kişi oyuna girmişiz. Oda kursak yine oyuna.
Harbiden ha. Demek ki ama kanka saat de 5:30 ya.
<laughs> Normal ya, kimse yok.
Kıyafet bu saatte geldi arkadaşlar ya. Ne yapıyor?
Kıyafete bakıyor.
Kardeşim nasıl? Şöyle göstereyim. Döneyim böyle. Nasıl? Beğenmedi lan.
Beğenmedi lan. Beğenmedi. Vur lan kafa.
Oo.
Vur kafasına gitsin. Görmemiş.
Yerinde dur.
Zor, zor, zor.
Değil mi?
Çok zor.
Aa.
Allah.
Ölüyorum lan. Ölüyorum. Dur lan yerinde. Hain insan. <laughs> Arkadaşlar kıyafeti denedik. Testimizi yaptık. Oo, geldi mi kanka? Ah be. Said'e de aynısını verecektik ya.
Kıyafet at, kıyafeti.
Kıyafeti atıyorum kanka, bekle. Lan. Giyebilecek misin sen öyle?
At at ben gelirim.
Attım. Aa kanka kafalık. Taktın mı? Ha.
Oy nasıl duruyor? Baksana bana.
Okey. <laughs> Arkadaşlar kardeşim Anubis.
Birinci şahsı al, birinci şahsı al.
Arçekim al, arçekim. Güzel. Oo çok iyi duruyor lan. Harbiden.
Değil mi? Bak dur bir emoji de yapayım bir.
Evet evet. Bir de ben HDR'da bakmıyorum ya kanka. HDR'da daha güzel.
Emoji yaptın mı? Gözüküyor mu sende emoji?
Yok gözükmüyor. Ya senin emojiler gözükmüyor bende ya. Ha gözüküyor. Oo. Bak yakıştı mı?
Bütün ciddiyete gitti Anubis'in.
Vallahi ya. <laughs> Yakıştı mı kardeşim sana? Ha, güzel güzel. Çok iyi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Said'in kanalı da açıklamada olacak. Ona da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.